Ya please ya. Oo baba sen de var ya.
Bizim uşak kafayı yedi ya, Filiz miliz değil. <laughs> Ulan Filiz kim? Yeni gelin mi?
Yok babacım ya, okulda öğrettiler İngilizce lütfen demek.
İngilizce lütfen bir de ulan bizim oğlan vallahi şakır şakır gavurca konuşuyor ya. He Filiz değilsen o zaman Filiz'in hatırını açtım. Evet.
Baş parmağını da havaya kaldır.
Kaldırdım.
Şimdi o iki parmağını birbirine sürt.
Sürt. Vay namussuz. Ulan sen nasıl para istiyorsun babandan lan? Ne öğrendin ulan sen orada? Aferin valla. Ulan ne istiyorsun? Para mı istiyorsun gene?
Ya babacım 1000 euro göndersen yeter ya, fazlasına gel.
He 1000 euro gönder. Ulan ne yaptın? Bizim köyün sermayesi 1000 euro değil. Çamış gel köyü ye.
Ama baba biliyorsun ben gurbet ellerde okuyorum.
<laughs> Doğru değilsin la. Tamam tamam. Ulan tamam göndereceğim. Ne yapacaksın ulan sen bu parayı?
Ya ne yapacağım baba ya? Bizim üniversiteden arkadaş var, Kristin.
Evet.
Onun annesinin doğum günü böyle varmış da onun için av partisi yapacaklarmış. Adet burada, oraya gideceğim. Çok çağdaş modern bir parti.
Çağdaş modern mi? Av partisi mi? Ulan av partisi ne ki?
Ya babacığım şimdi belirli bir alan seçiyorlar burada.
Evet.
Ondan sonra hayvanları buraya salıyorlar.
Aferin la, hayvanları seviyorlar. Salsınlar hayvanları.
Sonra herkes silahını kaptığı gibi atına atlıyor, hayvanları vurmaya gidiyor.
Ne?
En çok hayvanı vuran da tabii birinci oluyor.
Bu av partisi mi?
Evet efendim.
Ulan camış! Ulan davar! Ben burada Allah için kurban kesiydim. Sen kalkıp demedin mi babacım vahşet olayım babacım hayvan hakları babacım gerici. Ula sen şimdi orada zevk için hayvan öldürüyorsun. Günah değil mi lo?
Ya
He?
babacım, günah tabii, zaten ben av partisine gitmeyeceğim ki, ben sadece doğum gününe gideceğim.
Ne var? He, doğum günü olur. Doğum günü önemli. Aferin aferin. Peki ben sana bir şey diyeyim. Hazır doğum günü değil şu yakınlarda önemli mi önemli? Çok böyle muhterem birinin doğum günü. Kimin?
Babacım ya, ben senin doğum gününü unutur muyum hiç yahu?
Hay sana ne diyeyim ben ya. Ula benim doğum günüm değil.
Senin değil mi?
Değil tabi.
O zaman annemin?
Ula annenin de değil.
Ya baba...
Önemli diyorum ya, önemli biri.
Kimin babacım ya?
Ah evladım, ah evladım, sen nasıl yozlaştın, sen nasıl uzaklaştın ya. Evladım, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin doğum günü yavrucuğum ya. Nasıl unutuyorsun ya?
Ya babacım unutmuşum ama ya biliyorsun ben Peygamber Efendimiz'i çok severim. Böyle unutmuş olabilirim ama sevgimden bir şey eksilmiyor. Biliyorsun sen de.
Biliyorum, biliyorum. Anladım. Peki o zaman sana bir şey diyeceğim.
Buyur babacım.
Peygamber Efendimizin eşleri müminlerin annesi olur değil mi yavrum?
Evet babacım. Tabii babacım, müminlerin annesidir.
Aferin. Söyle bakalım annelerin isimlerini.
Ne oldu yavrum, dilini mi yuttun?
Şey...
Ya oğlum bak, tanımıyorsun, öğrenmiyorsun yavrum, oralarda kalıyorsun. Niye araştırmıyorsun ya? Neyse neyse, ben sana gitme demiyorum yavrum, tamam git git, bir şey dediğim yok yani, git. Şöyle yapalım o zaman, tamam, şöyle yapalım madem böyle oldu.
Buyur babacığım.
Heh, ben sana soracağım. Oğlum ben sana bu parayı göndereceğim.
Gönderecek misin babacığım? Allah razı olsun babacığım.
Göndereceğim.
Allah ne muradın varsa versin babacığım. Allah tuttuğun altın etsin babacığım.
Yeter. Ya oğlum.
Allah senden çok çok razı olsun babacığım.
Ulan Avrupa'ya gönderdik, adam olsun, herif Medine dilencisi olmuş ya. Ulan oğlum yeter yeter, yalakalığı bırak. Bak şimdi dediklerimi yap.
Yapıyorum babacığım.
Sen şimdi telefonu hangi elinde tutuyorsun?
Telefon mu?
Evet.
Sol elimde babacığım.
Heh, onu sağ eline al.
Sağ elime.
Evet.
İyi, para vereceksin nasıl olsa yapmaz mıyım ya? Aldım babacığım, aldım aldım.
Aferin.
Hı.
Şimdi sol elin ne oldu?
Boşta kaldı.
Boşta kaldı. Aferin. Şimdi o elini havaya kaldır.
Niye baba ya?
Kaldır lan.
İyi kaldırıyorum kız.
Heh. Aferin.
Kaldırdım babacığım.
Aferin. Şimdi onu yumruk yap. <laughs>
Elimi.
Ha, elini yumruk yap.
Niye baba ya?
Please yavrum please, okulda öğrettiler. Gavurca lütfen demek. Hadi yumruğu yap.
Yaptım babacığım, yaptım.
Aferin sana. Şimdi boş parmağını kaldır.
Baş parmağım.
Ha, boş parmağını aç. Açsana oğlum.
Açtım babacığım.
Ha, şimdi işaret parmağını da aç.
Açtım babacığım.
Ha, ötekiler küsmesin yavrum, eşitliktir, Müslümanlıkta var. Hepsini aç.
Açtım babacığım.
Ha, tam iki gözünün ortasına getir.
Getirdim babacığım.
Ne görüyorsun?
Avcumun içini.
Ha, onu yala işte, sana para mara yok. Örgen gel, hadi bakalım.
Efendim, tiyatro oyuncularımız Volkan Yürük ve Erdem Erdoğan'a bu eğlendirici parodilerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Şimdi de değerli konuklarımız Sümbül Efendi Kur'an Kursu İlahi Grubu ekibinin koro ilahilerini okumak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyurun arkadaşlar.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.